Herkese merhaba arkadaşlar. 20 Eylül Pazar İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 11 tane koşunun olduğu bir yarış programı olacak arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber İstanbul'un birinci altılısı, 6. koşuyla beraber de İstanbul'da ikinci altılı başlamış olacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine size takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar İstanbul programı gündüz programında koşacak ki akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaşmıştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Arkadaşlar İstanbul'da gündüz programında birinci altılısı ikinci koşuyla beraber saat 1.30'da arkadaşlar başlamış olacak ki handikap 16'da 4 yaşlı Arapları 1900 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 7 tane safkanın bir araya geldiği bu koşu için ben özellikle 4 numaralı Yetim Ali'nin hem uygun kilosuyla beraber hem de yetenekli jokeyi Ahmet Çelik'le beraber start alacağı bu koşuda kazanmaya en yakın safkan olduğunu düşünüyorum. Bu safkandan etkili iyi bir koşu gelecektir. Sevdiği mesafede start alacaksa olan safkanın zaten Ahmet Çelik de özellikle uzayan mesafelerde etkili bir form gösteriyor. Bu ikilinin bir araya geldiği bu koşuda etkili bir yarış yapıp yarın için bu grubu geçmeye bence en yakın safkandır 4 numaralı Yetim Ali. Rakibi noktasında ben burada 3 numaralı Kral Onur'u Berkan Çığla idaresinde muhakkak değerlendirmek doğru olacaktır. Sevdiği mesafede, sevdiği pistte start alıyor safkan. Muhakkak iyi bir koşu çıkaracaktır, denenmeli. Burada 4 ile 3 numaralı safkanlar bende bir tık önde arkadaşlar. Bu iki safkan kuponlarda bence muhakkak olmalı. Daha sonrasında yeri olanlar için yine 5 numaralı Arif Ço'yu ve 1 numaralı Sinoplu Verve'yi de sürpriz arama noktasında arkadaşlar bu iki safkana da şans verebiliriz ama 4 ve 3 numaralı safkanlar günün ilk ayağında arkadaşlar bence muhakkak kuponlarda olması gereken iki safkan olarak gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1400 metre mesafe sentetikte 10 tane safkanı start alacağı bu koşu için özellikle ekürülerden 5 numaralı Sapadere'nin yarın için arkadaşlar günün ikinci ayağında ben ilk altı İstanbul'un ilk altısının ilk teki olabileceğini düşünüyorum. Gökhan Kocakaya idaresi start alacak olan Safkan ilk startın Halis'le beraber koşmuş. Güzel bir ikincilik almıştı. Bir başta kaybetmişti. Son yarışında Özcan'la beraber start alan Safkan önde çok boş kalan rakibini sonlarda etkili gelse de o gün için yapacak bir şey yoktu. Çok geride kalmıştı Safkan. Bugün için her şey daha lehine gözüküyor. Ekürü avantajı olan Safkan'ın yarın için uygun grupta arkadaşlar ben geçilmeyeceğini kolay kolay rahatlıkla kuponlara yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi İstanbul'un arkadaşlar birinci altılısının ikinci ayağında 5 numaralı Sapadere Gökhan Kocakaya ile beraber geçilmeyecektir. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te koşacak 3 ve yukarı İngilizler arkadaşlar 1900 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine 3 numara Stali Falcon'un Gökhan Gökçe ile beraber yine kolay kazanacağı bir yarışını izleriz gibi gözüküyor. Bu safkan özellikle son yarışlarında şartlarını dolduramadığı için şartlı 2, şartlı 3 gibi, şartlı 4 gibi yarışlara katılıyor arkadaşlar genelde. O dönemde de Önemli bir sert rakibi vardır Rampage gibi. Ona her seferinde geçilmişti safkan ama bugün için hem uzayan mesafede hem de grubun daha da kolaylamasıyla beraber her şey lehine gözüküyor. Herhangi bir terslik yaşamaması durumunda yarış içinde yine 3 numaralı Stili Falcon arkadaşlar Gökhan Gökçe ile beraber kolay kazanacağı bir yarışı olacaktır. Yine kuponlarda bence rahatlıkla yalnız bırakabilir arkadaşlar günün 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 21'de izleyeceğimiz 4 yukarı İngilizleri 1500 metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. 6 tane safkanı start alacağı bu koşu aynı zamanda 7'li Plase'nin de başlangıç ayağını oluşturacak arkadaşlar. Bu ayak için ben günün en dengeli, en zor yarışlarından biri olduğunu düşünüyorum. Hem ağır kilolu safkanların bir araya gelmiş olması, hem sentetik performansa dikkat çeken safkanların aynı grupta buluşması grubu biraz sertleştiriyor. Bence burada 6 safkan koşuyor ama 6 safkanın da kazanma şansının olduğunu düşünüyorum. Bu grupta ben tüm safkanların dediğim gibi kuponlarda yer verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum ama tabi az atla geçmek isteyen arkadaşlar için ben özellikle 2 numaralı Tipi Tip'ten Ahmet Çelik'le beraber iyi bir koşu bekliyorum. Yine 3 numaralı Beyond Reception'da arkadaşlar güzel bir kaneko temsilcisi olan safkanın da yine Ayhan Kurşun'la beraber yine ben de bir tık önde arkadaşlar. Özellikle 2 ve 3 diyorum ama dediğim gibi tüm safkanların bence kazanma şansının olduğu bir ayak olacak günün bu ayağı. Günün 6. koşusu aynı zamanda ikinci altının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu handikap 16'da koşacak ki 4 ve yukarı Arapları 2000 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. 9 tane safkanın bir araya geleceği bir koşuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı İstanbul için başlamış olacak. Burada çok beğendiğim bir safkan olan 5 numaralı Babadağ'ın oğlunun yine Mert Gökalp Aslan'la beraber Apprentice ile beraber etkili bir koşu yapacağını düşünüyorum. Uygun grupta bence muhakkak değerlendirilmeli ve ilk şans bu safkana vermek doğru olacaktır. Rakibi noktasında 3 numaralı Buminhan özellikle bu mesafeyi çok sever. Mert Ali Solmaz'la beraber start alacak olan safkan bir start çekmiş. Ben bunun da avantajı çevireceğini düşündüğüm safkandan yine etkili bir koşu bekliyorum. Günün ilk ayağı için ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkan olduğunu düşünüyorum. 5 ve 3 numaralı safkanlar arkadaşlar günün ilk ayağı için bence olmazsa olmaz kuponlarda muhakkak şans verilmesi gerek iki safkan olarak gözüküyor ama günün ilk ayağı dengeli bir koşu varsa bütçemiz dahilinde yine 7 numaralı Cesur Mirza'ya her ne kadar son yarışlarında bir türlü istediğimiz yarış çıkartamasa da Daniel Kaya idaresinde şans vermek doğru olacaktır. Yine grubun ağır kilo safkanlarından 1 numaralı Büyük Atlı denenmesi gereken bir diğer safkan. Yine 2 numaralı Yeşil Kale son yarışında güzel bir ikincilik çıkardı safkan. Yine kuponlarda şans vermek bu safkanlara doğru olacaktır. Dediğim gibi özellikle 3 ve 5 diyorum. Daha sonrasında bütçemiz dahilinde arkadaşlar at yazmak günün ilk ayağı için doğru bir karar olacaktır diye düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe sentetikte 11 tane safkanın bir araya geldiği bir grup. Burada birçok safkan birçok kez favori gibi gözükse de meydana çıkamadılar. Önemli safkanlar var. Önemli meydana veda etmeye yakın olan safkanlar var. Formda safkanlar var arkadaşlar. Biraz daha dengeli grup gibi gözüküyor. Ben burada özellikle hemen hemen her yarışında verdiğim artık 6 numaralı Muzo Baba'nın müsait grupta arkadaşlar etkili bir koşu yapmasını Metin Hamedi ile beraber start alacak olan bu safkanın gerçek kalitesini, gücünü gösterebileceği bir yarışa çıktığını düşünüyorum. İlk şansı 6 numaralı Muzo Baba'ya vereceğiz arkadaşlar. Rakip noktasını yine 3 numaralı 5 kazalı.
Etkili yarışlar yapıyor. Ayhan Kurşun'la beraber start alacak olan bu safkanın iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Ekürülerden 1 numaralı Alev Saçan ilk defa çıkacağı sentetik pistte ben etkili bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. Muhakkak şans vermek doğru olacaktır. Yine aynı şekilde 11 numaralı Slant River Saadettin Poyraz'la beraber son yarışını çok sert bir grupta start aldılar. Artık Safkan'ı da Saadettin tanıyor. Uzun süredir zaten çok iyi yarışlar yapan Safkan'ın müsait grubu değerlendirip yine veda etmeye meydana çok yakın olduğu bir yarışa çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi biraz dengeli gözüküyor. Hatta burada ben yine arkadaşlar özellikle iyi koşmasını beklediğim bir diğer Safkan da burada 5 numaralı Küçük Joker Ercan Çankaya ile beraber start alacak. Yine bu safkanın da ilk çıkacağı sentetik pistte iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. Yerimiz varsa bu safkanda şans vermeye çalışalım. Tekrardan sıralamayı vereyim arkadaşlar. 6, 11 ve 1 diyorum. Bu 3 safkan bir tık önde. Daha sonrasında 3 ve 5 numaralı safkanların da şanslı olabileceğini düşünüyorum günün ikinci ayağı için. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te dişilere ait bir grupta 3 yaşlı İngilizlere 2100 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için 2 tane safkanın yeterli olacağını, zaten bu iki safkanın da bu gruptan çok çok daha farklı kalitede olduklarını düşünüyorum. Bu da 1 numaralı Queen Lily ve 2 numaralı Gıpis Gör arkadaşlar. Bu iki safkan bilindiği gibi çok daha önemli gruplarda, çok daha sert gruplarda önemli rakipleriyle beraber bir araya geldiler ve önemli yarışlar çıkardılar. Bugün için koştuğu grubun çok kaliteleriyle alakalı olmadığını düşünüyorum. Yani şimdi herhangi bir terslik yaşamamaları durumunda 2 numaralı Gıpis Gör ve 1 numaralı Queen Lily'den birinin bu grubu geçeceğini ve kolay birincilik elde edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kuponlara bu iki safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum günün 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise grup 1 bir koşu koşacak ki Niğbolu koşusu. 4 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 2400 metre mesafe çimde 9 tane safkanın bir araya geldiği bu koşu içinde ben yine 2 tane safkanın hem grup olarak kalite olarak bu safkanlardan üstün olduğunu düşünüyorum ve kuponlarda bu iki safkanın yine yeterli olabileceğini düşünüyorum ama bütçeniz varsa arkadaşlar, eğer ki bu iki safkanın dışına çıkarsa tüm safkanların kazanma şansında olabileceği zor bir grup haline dönüşür. Burada normal şartlarda 1 numaralı Anayurt'un Gökhan Kocakaya ile beraber ve 2 numaralı Balaykan'ın da arkadaşlar Ahmet Çelik'le beraber bu gruptan bu iki safkanın biraz daha ayrıldığını, bu iki safkanın arasında geçemesini beklediğim bir yarış olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu iki safkana öncelik verelim. Daha sonrasında eğer ki bütçemiz varsa arkadaşlar tüm safkanların kazanma şansı olabileceği sürpriz arama noktasında değerlendirilebilecek koşulardan biri. Ama normal şartlarda yarışında herhangi bir terslik çıkmadığı durumunda 1 ve 2 arasında kolaylıkla bitecek gibi gözüküyor. Günün 4. ayağı arkadaşlar, bütçemiz dahilinde bu ayak için yine değerlendirebiliriz. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe sentetikte 10 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine özellikle son yarışında da üstüne basa basa verdiğim ama aslında kötü koşmasa da istediğim yarışı yapamayan 2 numaralı B Hakan'ın artık Halef katıyla beraber bu grubu geçmesini bekliyorum. Safkan artık istim üstünde her yarışında iyi koşuyor. Yani için müsait grupta etkili bir yarış yap grubu geçmesi bence normal sonuç olacaktır. Muhakkak ilk şansı vermek doğru olacaktır. Rakibi noktasında ilk defa sentetiğe çıkacak olan 7 numaralı Onur Kant Yine Ahmet Çelik'le beraber start alacak olan bu safkandan da ben iyi bir koşu bekliyorum. 1 numaralı Atik Yıldız Mehmet Salih Çelik'le beraber yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan kuponlarda bence olmasının doğru olacağını düşündüğüm bir diğer safkan olarak gözüküyor. Özellikle 2, 1 ve 7 arkadaşlar bu 3 safkan bende bir tık önde olsa da yerimiz varsa yine maiden koşudur deyip 8 numaralı Aslı Şahane'yi ve 4 numaralı Buz Kuralı'nda arkadaşlar geniş kuponlarda şans verebiliriz günün 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te izleyeceğimiz 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe çimde bir araya gelecekler. 11 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki bunu da zaten İstanbul'un ikinci altısını arkadaşlar kuponlarında yalnız bırakacağım. Bu da 10 numaralı Mio Praziyasa olacak ki Gökhan Kocakaya ile beraber start alacak olan safkan daha önce zaten Gökhan'la beraber yarış kazanmışlıkları da var. Safkan oldukça istim üstünde ki özellikle son 2-3 yarışta hep bilindiği gibi ilk şanslı verdiğim, hatta daha önce bir kere tek vermişliğim de var bu safkanı. Safkan'a çok güveniyorum. Çok güzel güzel bir dişi, güzel bir Luxor temsilcisi. Kendini bulduğunda inanılmaz sprintler atabilen bir safkan ki son yarışlarında bunu yapıyor ama bir türlü mesafesini ayarlayamadı. Hep biraz geride kalıyor. Hep bir adım geride kalıyor safkan. Yani için ben kendisini tanıyan jokey Gökhan'la beraber herhangi bir terslik yaşamaması durumunda günün son ayağında arkadaşlar kendi kalitesine göre bence bir alt grupta koştuğunu düşündüğüm safkanların bir araya geldi. Bu grupta 10 numaralı Mio Presa'nın bu grubu çok kolay geçmesini bekliyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum arkadaşlar. Günün son ayağında 10 numaralı safkanın Gökhan'la beraber geçilmeyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar İstanbul'la ilgili yorumlarım benim bu şekilde. Varsa yine takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.